Ailesinden, evinden uzakta yaşıyor Dursun Önal. Yaşadığı problemler nedeniyle ailesinden uzaklaşmış ama diğer taraftan da aradığı ilgiyi, mutluluğu bulamamış. Tek isteği hatırının sorulması, sıcak bir merhaba duymak, bir dost selamıyla neşelenmek istiyor.
Memleketten binlerce kilometre uzakta, gurbette, Londra'da yaşanan hayatlar. Şüphesiz her biri birbirinden farklı. Ancak konu gurbetlik olunca benzer hikayelerle karşılaşmamak içten bile değil.
Londra Aktüel sizleri her hafta farklı karakterlerle buluşturuyor. İşte onlardan bir tanesi Dursun Onay yanımızda. Bugün Londra'nın çok uzak bir bölgesine, güneyine geldik. Neresi burası Dursun Bey?
Sevgili arkadaşım, burası Surrey. Evime hoş geldiniz. Çok mutluyum. Bulutların üzerindeyim. İlk defa misafir alıyorum. Çok heyecanlıyım. Gerçekten, hakikaten hepinizi de evime davet ediyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum.
Evet. Bildiğiniz gibi İngiltere'de yaşayan birçok Türk vatandaşımız var. Hepsinin kendine ait bir hikayesi var tabii ki. Zaman zaman zor günler yaşıyorlar burada gurbette özellikle. Dursun Bey'in de anlatacakları var. Uzun zamandır bizimle görüşmek istiyordu. Biz de bugün kalktık, onun için buraya kadar geldik. İsterseniz sizin biraz hikayenizin başına dönelim. İngiltere'ye nasıl geldiniz? Nasıl bir yolculuk?
İngiltere'ye biz köy çocuğuyuz. Köyden geldik. Köyden doğduk. Köyde bazı sorunlar yaşadık. Şehire taşındık. Şehirde de teyzem geldi, beni Almanya'ya getirdi. Almanya'dan da buraya geldim.
Sonra İngiltere'de, Londra'daki hayatınız başladı.
Evet, hayat burada başladı ve sonra ben çalıştım, çabaladım. Kardeşimi, annemi, ablamı, abimi hepsini getirdik buraya. Evimiz daraldı. Sıkıntılar yaşadık. Biliyorsunuz dar evde insanlar sıkıntılar yaşar. Kim olursa olsun. Biz de onları yaşadık. Ve bugün ben çok kızdım, tartıştım, evden ayrıldım. Ayrılış o ayrılıştı. Ve o ayrılmaktan sonra başıma çok kötü şeyler geldi. Gereken ilgiyi, gereken desteği göremedim. Dışarılarda kaldım. Korktum. Korkum Türkiye'ye gitti. Türkiye'de çocukken de çok korkmuştum.
Zaman zaman kendinizi burada yalnız hissediyorsunuz. Aslında farklı bir ülkede yaşamanın belki de dezavantajlarından bir tanesi değil mi bu?
Sevgili arkadaşım, şimdi sorun şöyle. Ben Londra'da kalıyordum. Londra'da beni çok dövdüler. Ticaret yaptım. Ticaretten adamlar bana yalan yanlışla ticaret yapmaya çalıştı. Olmadı. Mutluydum. Sonra tekrar ticarete girecektim ama evden tartışıp ailemden ayrıldıktan sonra işler çok değişti. Planlar bozuldu. Her şey değişti. Baştan sona her şey değişti. Hastaneye koydular beni. Hastanede bana minik bir ilaç içirdiler, hap içirdiler ve ben garipleştim, tuhaflaştım. Ağladım, sızladım, kapı kapı dolandım, dükkan dükkan dolandım.
Bir dükkana gittim, kuru bir soğan istedim. Kuru bir soğan istedim, sıksa bana çok gördüler kuru soğanı, beni kovaladılar. Sevgili arkadaşlar, bir soğan için bunu yaptılar. Samimiyet tek yönlü olmaz sevgili arkadaşım. Samimiyet karşılıklı olmalı. Yani böyle samimiyet olursa ilişkimiz daha güzel olur, daha iyi, verimli olur diye düşünüyorum.
Uzun zamandır Londra'da yaşıyorsunuz. Belli işlerle uğraştınız, ticaret yaptınız. Şu anda da kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Niye bu duruma düştüm diye böyle bir arkanıza dönüp baktığınızda nasıl bir sonuca varıyorsunuz?
Yaptığım tek hata insanlara çok güvenmek ve halen de güveniyorum. Beni kesseler, beni yeseler, beni doğrasalar, bana acılar yaşasalar, ben insana karşı büyük, muazzam bir şekilde heyecanlıyım insana karşı. Onun için sevgili arkadaşlar, Londra'da bana çok kötü şeyler yaşattılar. Beni dövdüler, birkaç kere soydular, dişimi kırdılar, bana zarar verdiler. Dayanamadım, artık gitmek lazım dedim. Elimle yaptığımı yaptım, ayaklarımla yapacağımı da yapayım, gitmek lazım dedim. Ve Londra'dan ayrıldım, buraya geldim. Burada çevrem çok iyi, çok korunuyorum. Arkadaşlarım var, gezilere falan gidiyoruz, dolaşıyoruz. Tiyatroda çalışıyorum, kursa gidiyorum, fotoğrafçılığı öğreniyorum. Buradaki ortamım çok iyi ama maalesef o fırından çıkan taze temiz ekmeği, zeytini, peyniri çok özlüyorum. Hakikaten gerçekten çok özlüyorum. Aynı mahallenin çocuklarını da çok özlüyorum. Böyle bir özlem var bende.
Evet. Türkiye özlemi yaşıyorsunuz şu an.
Hem Türkiye hem Londra'daki toplumu, onları çok özlüyorum. Yalnız bu olaylardan sonra, bu yaşadıklarımdan sonra bende büyük, muazzam bir değişiklik oldu. Bunu hiç kimse fark etmedi. Ben fark edebiliyorum. Ne zaman bir topluma katılsam titriyorum. Türk toplumuna. Böyle bir şey oldu bende. Böyle bir şey <laughs> meydana geldi. Bu nedendir bilemiyorum artık. Bir de heyecanlanıyorum. Onlarla konuşmak, onlarla selamlaşmak, onlarla kucaklaşmak çok güzel oluyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben fazla ilgiden, fazla insanların zamanından kaybetmeyi asla sevmiyorum. Herkesin işi gücü var. Yani diyebilir bizim de çocuğumuz var. Yani bir çay verelim. Yani ben çaylarını da içmem yani, biliyor musun? Böyle bir millet olduk, böyle bir insanlık oldu. Bu beni çok derinden kaygılandırıyor.
Tabii burada şu an yalnız yaşıyorsunuz. Bununla beraber sanırım yazılar yazıyorsunuz, şiirler yazıyorsunuz.
Aklıma geçeni yazıyorum. Ona şiir mi diyorlar yoksa ona türkü mü diyorlar bilemiyorum. Ben eve gittiğim zaman bazen kalemi kağıdı alıyorum, yazıyorum, okuyorum, dinleniyorum. Yani biliyor musun? O yazdıklarımı okuduktan sonra dinleniyorum. Çok insanlara burada telefonla ulaşıyorum, insanları arıyorum. Özlemimi öyle gideriyorum. İyi insanların susmasından dolayı biz iyi acı çekiyoruz. Kötülüklerden, şiddetten dolayı değil. İyi insanların susmasından dolayı biz acı çekiyoruz.
Şimdi Dursun Bey, toparlarsak yalnızım diyorsunuz, yalnız hissediyorum kendimi diyorsunuz.
Evet.
Aslında büyük bir ülke, büyük bir şehirde, Londra'ya yakın Londra'da yaşıyorsunuz ama yine de kendinizi yalnız hissediyorsunuz.
Evet. Evet.
Özellikle burada topluma bir şeyler söylemek, son olarak ne söylemek istersiniz?
O benim güzel halkıma, o benim sevgili dostlarıma, o benim güzel mahallenin çocuklarına şunu söylemek isterim. Aramızda iletişim çok önemli arkadaşlar. Lütfen iyi anlayalım, konuşalım. Yargılamadan önce iyi düşünelim, ön yargılı olmayalım. Yarın bize ne olacağını kim bilecek? Hayatın garantisi yok. 5 dakika sonra ne olacağını hiç kimse bilmez onun için. Şimdi gerçekten toplumdan, o insanlardan şunu istiyorum. Birbirlerimize hassas olalım. Gerçekten hakikaten dediğim gibi, baştan da dediğim gibi samimiyet çok önemli. Tek taraflı samimiyet olmaz. Bütün insanları duyarlı olmaya çalışıyorum. Bak ben burada akıl hastanesine girdim. Beni hiç kimse sormadı. Bu bende çok büyük yara yarattı. Yani özlüyor insan dostunu, arkadaşını, mahallesinin çocuklarını. Her koyun kendi bacağından asılır. Beni anneme, babama, kardeşlerime değil, beni bana sorsunlar. Benim babam zaten yaralı, beni anlayamıyor. Fukara bir adam, annem fukara bir kadın. Yani biliyor musun? Ama gerçekten benim sorulmaya ihtiyacım var. Yani bunları yaparsak, bunları öğrenirsek çok güzel şeyler olur diye düşünüyorum. İnsanlara, sorunlu olan insanları direkt onlarla temasa geçebiliyorsak, zamanımız varsa, tabii ki söylüyorum, özel ilgiyi asla sevmiyorum, özel ilgiden hoşlanmam. Ama zamanları olduğunda bir merhabalaşmayı, bir koklaşmayı, bir kucaklaşmayı çok çok isterim onlardan.
Yani buradan diyoruz ki toplumumuzla iç içe olalım, birbirimize destek olalım, birbirimizi anlamaya çalışalım. Birbirimizin derdini dinleyelim.
Sevgili arkadaşım, burada hiç kimse fukara değildir. Herkesin önünde yediği yediği, yemediği yemediği, biliyor musun? Bu ülkede kimse aç kalmaz. Hiç kimse aç kalmaz. Tamam mı? Tamam, şunu söyleyebiliriz. Fazla bir şey olamaz ama aç kalmaz kimse. Onun için lütfen gelin, iyi olur diye düşünüyorum. İyi bir şeydir diye düşünüyorum. Sarılalım, koklaşalım, birbirimizi Tanışalım, merhabalaşalım. Bunlar çok güzel şeyler. Biz bunlardan yavaş yavaş uzaklaşıyoruz. Bu beni çok incitiyor, çok üzüyor.